Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün yirmi sekiz Ocak Cumartesi Adana yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün yine dolu dolu bir yarış programımız var. Gündüz koşulacak olan görmüş olduğunuz Adana programı dokuz koşulu altmış sekiz safkanın şu anda yer almış olduğu program. Ee, akşam İstanbul yarışı var. Ee, orası da yedi koşulu ama yine altmış sekiz safkan. İşte iki e, sayılar denk geldi biraz. E, her iki programımız yayında. Bir de e, akşamleyin, geceleyin daha doğrusu bir Amerika'da güzel yarışların olduğu bir program var. E, grup yarışlarının bol olduğu, hatta şöyle söyleyeyim, e, Pegasus yarışları da var. Hem çimde hem kumda ve milyon dolarlık yarışlar var. Onu da belirteyim arkadaşlar. Yani çok kalite safkanların yer almış olduğu yine güzel bir yarış programımız var. E, bu Amerika yarışımız da gün içerisinde ben sizlere yetiştirmeye çalışacağım. E, İnşallah e, güzel bir vakitte bulursam açıklamalar olarak a, anlatmayı düşünüyorum arkadaşlar. E, bakalım duruma göre onu da değerlendireceğiz. İnşallah güzel bir ikramiyeler sizlere yine yakalatırız. Tabii bir gün öncesinde Amerika yarışımız, gerçi bugünkü bilmiyorum, e, en son gidiyordu ama on, daha devam ediyor çünkü yarışlar bit, bitti mi bitecek gibi. Neyse onu da bakar sonuçlara. Bir evvelki yarışımızda zaten tutturmuştu. Bin kusur lira bir ikramiye de vermişti. En azından Amerika yarışlarımız iyi gidiyor. Tutan arkadaşlara da hayırlı olsun. E, fazla da söz uzatmadan hemen yarış programımıza hızlı şekilde devam edelim arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar dileyelim ve birinci koşudan itibaren başlayacağım. Ha, bu arada e, bir arkadaşımız, e, arkadaşımız yorumlarda ya diyor e, zaten programları ücretsiz olarak <laughs> yayınlıyorsun, katıl butonunu neden yapıyorsun diye bir şey sormuş. Hani oradaki avantaj. Ya daha evvel katıl butonunda e, üyelere özel programlar yapıyordum. Bayağı da yapıyordum ama sonra e, bazı arkadaşlar gerçekten mağdur duruma düşmesin diye e, genelde hele ekseriyetle yurt dışı yarışlarını ben hep kapalı yapıyordum. Sadece üyelere özel yapıyordum. E, Ben de kimse mağdur duruma düşmesin dedim. En azından e, bu şekilde yapayım. Ama tutan arkadaşlardan da söylediğim o zaman bir kelime vardı. Gerçi bilmiyorum <laughs> kimin kafasında kaldıysa. En azından bir şey tutarsanız da e, açıklamalarda e, I B A N numarası var. Orada e, papara var, bilmem ne var işte. E, oradan artık o duruma göre bir şey yaparsınız dedim ama maalesef tık yok arkadaşlar. <laughs> Yani işin kötü tarafı tık yok. Yani ben de zor duruma düştüm çünkü daha güzel yayın yapabilmek için inanın yeni bilgisayar aldım. Onun borcuna girdim. Hala borçlarını ödüyorum. E, artı malzeme alıyorum. Ufak tefek sıkıntılar oluyor. Onları halletmeye çalışıyorum. Hala onların borçlarını ödemeye çalışıyorum ama maalesef e, yalnız kaldık desek herhalde yeridir. Bir sağ olsun Bülent Bey var işte Ordu'dan, Ünye'den. E, Pelit Park'ta, hatta Ordu Ünyeli olan varsa Pelit Park'a da e, buradan reklamını da yapmış olayım. E, gerçekten iyi bir dost olduk. E, ben böyle bir dost kazandığım için de sevinçliyim, mutluyum. E, gerçi çok e, arkadaşlar edindim burada da. İnşallah daha da büyük bir aile e, bir durumumuz olur. E, sağ olsun bayağı yardımda, katkıda bulunuyor bana. Ama gönül ister ki gerçekten e, bazı arkadaşlarımızdan da bu e, yakınlığı görmek isterdim. Çünkü gerçekten zor şartlar yaşıyorum. E, kolay değil e, her şeye rağmen. E, şimdi birkaç gün içerisinde bir taşınma olayım var. E, valla bir ev buldum ama yani iyi değil ama kötü de değil ama hiç yoktan idare edeceğiz. Çünkü ay sonuna kadar muhakkak muhakkak çıkmam lazım. Tabii çıkarken de bu sefer e, herhalde bilmiyorum kaç gün yayında yapamayacağım büyük ihtimalle. Çünkü internet bağlantısı bakalım oraya öteki eve olacak mı olmayacak mı? Bir de o ayrı sorun var. İnşallah olur. E, valla durumlar bu yani, anlatacağınız durumlar bu. İnşallah e, güzel bir aile olarak büyürüz diye umut ediyorum. Gelelim programımıza. Birinci koşumuz saatler on dördü gösterirken handikap on dört, dişiler ay dört ve yukarı İngilizlerin iki bin yüz metre kum yarışıyla başlıyoruz ve altı safkanın da yer almış olduğu koşuya baktığımız zaman iki nolu Venice Sydney kendi temsilcisi Ahmet Çelik'le start alacak olan bu safkan yakalamış olduğu güzel formuyla bugün kazanmaya bir hayli yakın gördüğüm isim. Ben de bugün bu safkana sığınacağım. Artık e, güne bankoyla başlayacağım. Ekinoğlu Venice Ahmet Çelik'le tek olarak önereceğim isim oldu. Günün ikinci koşusu handikap on dört dişilere ait beş ve yukarı Arapların iki bin yüz metre kum yarışı ve altı safkan arasında start alacak olan bu yarış birbirine çok denk safkanların yarışı olacak görüntüde. Önceliğimiz üç nolu Macarovic, bu Kazberk temsilcisi Mücahit Bayır'la inişli çıkışlı grafik olsa da bu, yani bana göre bu grupta iş yapabilecek bir safkan. bir nolu Gökçe Kız, Saruhan'ın temsilcisi Mehmet Nuri Sunkar'la yine son güzel ikinciliğiyle. dört nolu Melike Nur, bu bilgin temsilcisi Müslüm Çelik'le yine son güzel birinciliğe sahip. Ve iki nolu Bersun Ateşi de Ercan Çankaya'da bence bu gruba dahil edip bu ayağı bu şekilde geçebiliriz. Ama genelleme bakarsak yani sanki hepsinin de geliri var gibi gözüküyor ama üç bir dört iki biraz daha ön planda. Günün üçüncü koşusu şartlı dört dört ve yukarı Arapların bin dört yüz metre kum yarışı ve beş safkan arasında start alacak olan bu yarışta. Evet, üçüncü koşuda üç nolu Megastar'la başlayacağız. Bu turbo temsilcisi Halis Karataş'la bir hayli şanslı olduğu bir grupta start alıyor. Bence kazanmaya da bir hayli yakın. İdman durumunda da iyi durumda gözüküyor. Yanına bir tak, e, rakip yazacağım. Bu da beş nolu Tanışık olacak. Bu turbo temsilcisi Ahmet Çelik'le bence en sert rakip konumunda olan gözüken isim. Yani üç beş benim bu üçüncü koşudaki sıralama oldu. Günün dördüncü koşusuna itibaren ikinci altılı ganyan ayağımız başlıyor. Maiden satış koşusu dört yaşlı Arapların bin üç yüz metre kum yarışı ile. Ve buraya baktığım zaman on bir safkan arasında start alacak olan bu yarış yine birbirine çok çok yakın safkanların denk geldiği bir koşu. Bakalım bunlar da üç yüz elli bin mi? Evet, üç yüz elli. Demek ki maidenlar sabitlenmiş böyle. Ee, buraya bayağı yüklendim ben. Öncelik beş dolu Pinhan'la başlayan Mustafa temsilcisi Vedat Abiş'le bu aralar yakalamış oldu. Güzel formuyla ilk sırada. beş nolu safkandan sonra üç nolu Kara Süvari. Bu Anadolu Ateşi'nin temsilcisi de Mehmet Akyavuz da yine safkanın genel görüntüsü oldukça iyi. İdman durumunda da iyi gözüken bu safkandan yine güzel bir yarış bekliyorum.
yedi nolu Sert Yıldız, bu Kazberk temsilcisi Mehmet Salih Çelik'le yine üç yarış koştu. Bence üç yarış da fena değil. E, artık beşinci de tabela içi olduğu için bence üç tabelası oldukça iyi. Safkan da her geçen gün daha aşama kaydeden bir safkan. Bir nolu Heidelberg, bu Özgün Han temsilcisi Aziz Akdemir'le yine son iki yarıştaki yakalamış olduğu güzel formuyla şansı yükseldi. iki nolu Haziment, bu Asilzade temsilcisi Ahmet Çelik'le start alıyor. Her ne kadar totosu beşincilik olsa da e, bence bu kesinlikle bu safkanda ihmal etmemek lazım. E, çünkü idmanlarda da oldukça iyi gözüken bir isim. on nolu Çatak Güzeli, bir Boz Yiğit temsilcisi olan safkanda Müslüm Çelik'le arka arkaya iki tane yarışından da ikincilikle ayrılan bu safkan, bir de dört nolu Kuruş Bey ile bu Tamerino temsilcisi İçman Çizik'le de güzel performansıyla e, benim ön sıralarda şans gördüğüm isim. beş üç yedi bir iki on dört, yani bayağı bir kalabalık yazdık boya. Günün beşinci koşusuna geldik. Misaki Milliye koşusu, bir A üç statüsünde koşacak olan beş ve yukarı Arapların bin dört yüz metre kum yarışı ile. Evet, bu koşuda sekiz safkan arasında kıyasaya bir mücadele yine bizi bekliyor. Önceliğimiz Altınoğlu Toromankaya, bu Kaya Yürek temsilcisi Mehmet Kaya da artık bir bakıyorsunuz İzmir'de, bir bakıyorsunuz Adana'da, artık yarın herhalde başka yere de gider. Yani gezmeye başladı ve ama sık koşmaya başladı. Tabii ki bu ayrı bir sıkıntı. Ama safkanın genel doğrultusuna baktığın zaman en azından şu aralar iyi bir formu var. Bence kesinlikle ihmal etmemek lazım. O yüzden benim bugün kazanmaya en yakın gördüğüm isim olacak Altınoğlu Toromankaya, küçük ve risk sevenler için alternatif olsa bir banko adayım. Rakip arayanlar sekiz nolu Zafer Meydanı, iki nolu Mahsun Kral güzel bir form yakaladı. bir nolu Kayasel ve üç nolu Özaydın bana göre bu safkanın yanına rakip arayanlar için önerebileceğim isim olur. Hemen bir sonraki koşu, yani altıncı koşuya geldik. Anadolu Spor Gazetecileri Derneği Adana Şubesi koşusu. Kısa vade yedi dişilere ait dört yaşlı Arapların bin dört yüz metre kum yarışı. Evet, bu kısa vade yedi yarışta sekiz safkan arası start alınacak ve bir ve sekizin de ekür oldu bu koşuda. Yine güzel bir yarış bizi bekliyor. Bugün zaten genele bakarsak bütün yarış programlarında bayağı çekişmeli yarışlar var. Ben dört nolu Büyük Yıldız'la başlayacağım. Bu Uçanlı temsilcisi Vedat Abiş'le start alıyor. doksan gündür koşmuyor. Yani üç aydır start almayan bir isim ve henüz kum pistte hiç start almamış. E şimdi diyeceksiniz ki bu safkanı neden veriyoruz? doksan günden beri idmanda olan bir isim ve kumda da dereceli galoplarla bu yarışa katılıyor. Bence o dereceli galoplarını bu yarışa yansıtması halinde zaten bu yarışı bence sırtında alır götürür, kazanır diyorum. O yüzden küçük ve risk sevenler için alternatif bir banko adayım olacak dört nolu Büyük Yıldız. Hadi verdiniz üç aylık bir ara e, etkilendi diyelim. Rakip soracaklar o için de üç nolu Ateşim, bir nolu Ada Tuğba en azından sekizde ekürü ve beş nolu Gupsezen de en azından e, bu safkana rakip aranabilir. Ama önce dört, daha sonra üç, bir, beş.
Günün yedinci koşusu Grup iki. üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre kum yarışı ve altı safkanın yer almış olduğu bu güzel koşuda ve buraya baktığım zaman buradaki birçok rakibini de geride bırakan ve güzel bir form yakalayan, idmanlarda da yine iyi durumda gördüğüm Altınoğlu General Breyala. Bu General Quartes'in güzel eşkalli safkanı bugün yine Mehmet Akyavuz'a start alıyor. Bence bu yarışta kazanmaya bir hayli yakın görüyorum. Zor rakipleri var, kolay rakipleri yok. Ama ben her şeye rağmen bu safkandan yine bir birincilik bekliyorum. Benim de bugünkü banko limanım Altınoğlu General Breyella olacak Mehmet Akyavuz'da. Günün sekizinci koşusu şartı beş dört ve yukarı İngilizlerin bin dokuz yüz metre kum yarışı ve yedi safkan arasında start alacak olan bu yarışta vermiş olduğu araya rağmen sürekli sıhhatli koşabilen, bence sıkıntılarından dolayı bunu zaten ara veriyor. Altınoğlu Hayalet Kız, bu English Channel'ın güzel temsilcisi bugün Ahmet Çelik'le yine bu grupta şanslı gördüğüm ilk isim, hatta böyle risk alınabilecek bir safkan da diyebilirim. Rakipleri tabii ki sert yine e, bugün Halis Karataş'ta start alacak olan bir nolu Nart'ın Kılıcı ve dört nolu Espinosa'yı da bence bu safkanlar rakip olarak düşünebiliriz. Yani altı, bir, dört benim bu koşudaki sıralama oldu. Günün son koşusu Maiden satış koşusunun bölünen bu son ayağında dört yaşlı Arapların bin üç yüz metre kum yarışı ve on bir safkan arasında start alınacak olan bu yarışta da Altınoğlu Pehlivan İsmet, bu İsfendiyar temsilcisi Müslüm Çelik'le bu aralar güzel formuyla bence burada kazanmaya bir hayli yakın gördüğüm isim oldu. beş nolu Işık Gece, Baba Mevlüt temsilcisi Ahmet Çelik'le yine iki aylık aradan sonra start alacak olmasına rağmen iyi hazırlıklarla geliyor. iki nolu Enisan, bu Demir Delen temsilcisi Mert Gökalp Arslan'la yine oldukça istikrarlı ve formda. dört nolu Güntaylı, bu Güntay temsilcisi Mahsun Turan'la yine bugünün şanslı gözüken ismi ve son olarak da dokuz nolu Yakışıklım, Sakarbaşı temsilcisi de Mehmet Salih Çelik'le bugünün şanslı diğer ismi. altı beş iki dört dokuz. Hemen şablonumuz bu şekilde arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşçakalın.
Başlayacaksın. Şimdi yapacaksın. Yani yapay